Efendim geldik bu haftanın pratik lezzetine. Şimdi kıymamız, baharatlarımız domates, soğan. Baharatlardan neler var? Pul biber, toz biber, kekik, kimyon, salça, karabiber ve tuz.
Evet.
Domates, soğan. Şimdi sosyal medyada soruyoruz, acaba ne yapacağız? İpucu veriyorum, künefe olabilir. Malzeme birebir aynı.
Evet abi, birebir aynı.
Baklava değil, baklava olsa fıstık da olurdu, künefe.
Olurdu. Çok doğru abi.
Şimdi bana şunu sıklıkla soruyorsunuz. Diyorsunuz ki efendim niye her programda ya da arada bir sıklıkla Adana'ya geliyorsunuz? Şimdi birçok yere gidiyoruz. Doğrudur. Ve gittiğimiz yerlerde mutlaka bir şekilde programın içinde Adana'dan da bir yer oluyor. Bir, Adana'da gerçekten seviliyoruz. Bak hiç şüphem yok. Doğru mudur abi?
Kesinlikle abi, çok doğru. Bunu çok gördük abi.
Adana'da ben iki, hiçbir sevgi karşılıksız değildir. Ben de Adana'yı çok seviyorum. Üç, bu program sponsorlarla yürüyor. Ve ben Türkiye'de bu programı yapabilmek için en rahat çalıştığım, her geldiğimde bize kapılarını açan, her geldiğimde bu programın daha iyi olabilmesi için her türlü gerekeni yapan şehir Adana. O yüzden biz Adana'ya gelmeye devam edeceğiz. Allah bizi Adana'dan ayrı koymasın. Malzemelerimiz bu. Ne yapacağız?
Adana lahmacunu.
Adana lahmacunu.
Adana, evet. Adana kebabının olduğu kadar Adana lahmacunu da meşhur. Bugün misafirlerimize Adana lahmacunu yapacağız.
Şimdi bu lahmacun da ilginç.
Evet.
Her bölgenin lahmacunun, bölge demeyeyim de her şehrin lahmacunun farklı özellikleri oluyor.
Çok doğru abi. Şimdi Antep'in biliyorsunuz lahmacunu sarımsaklı olur, bol yeşillikli olur. Urfa'nın daha böyle şey olur, e, baharatlı farkı olur. Adana lahmacunu da bizim bildiğimiz soğanlı, maydanozlu, domatesli, anam babam usulü evde yaptığımız. Bu, şimdi bunu yapacağız.
Peki lahmacun çıtır mı olur? İnce mi olur? Yoksa mesela ben lahmacunu böyle bir iki saat beklemesini seviyorum. Böyle bekleyecek, hamur yumuşayacak, kenarları çıtır olacak ama içi yumuş, bu hamuru yumuşayacak. Ve ben içine hiçbir şey koymadan yemeyi seviyorum. Hiçbir şey istemiyorum içine.
Abi aslında lahmacun hem sıcağı ayrı bir güzel yenince hem de soğuğu ayrı bir güzel yenince. Hani e, ben mesela ilk o fırından çıkarken yediğim zaman o şeyi sıcaklığı aldığımda o beni mest ediyor. Ama tabii bu e, dolaba atıp bekletip soğuk yenildiği zaman ayrı bir aroması var. E, bu görecelidir.
Peki bir şey atıyor musunuz siz lahmacunun içine yerken?
Maydanoz ve limon ve ve bir de e, soğan, sumaklı soğan.
Maydanoz ve limon. Peki. Şimdi kıymamız bu.
Evet.
Yine aynı şekilde kaburgadan mı yoksa lahmacunda o kadar önemli değil mi?
E, yok, etin tamamını kullanıyoruz biz lahmacunda.
Tamamını.
Evet, tamamını kullanıyoruz.
Evde hazırlıyoruz. Kıymamızı aldık. Neler katıyoruz? Hadi başlayalım İçini hazırlamaya.
Başlayalım abi. Önce soğandan başlıyoruz abi.
Ya bu soğan benim evde bazen başıma geliyor da çok ağlıyorum.
Evet.
Sonra fark ettim ki tuzlayınca acıyı kesiyor galiba ya. Doğru mu?
Ben genel genelde öyle yapıyorum.
Doğru mu? Yani bu abla bu gözü yaşartmamak için ne yapacağız? Soğanlar tamam, sıra geldi. Domatese kabuk soyulacak değil mi?
Evet, kabuğu soyulacak abi ya.
Maydanoz olmazsa olmazı. Her şey maydanoz demişler değil mi?
Tabii ki abi.
Kimyon.
Kimyonumuz. Biraz acılı olsun, Adana işi olsun.
Acılı olsun.
Acılı olsun abi.
Acıyı seviyoruz dayı.
Bir de bu salçamız.
Biber salçası mı domates mi?
Bu biber salçası, karasal biberimiz.
Karayı sağlam.
Evet.
Şu anda Adana usulü lahmacun Cihangir Usta tarafından içi hazırlanıyor efendim. İlginçtir, Adana'da lahmacun taneyle gelmiyor efendim. Biz öyle bir hata yaptık. Üç kişi telefon açtık. Altı lahmacun dedik. Adam başı ikişer tane yiyeceğiz zannediyorduk. Altı lahmacun deyince yirmi dört tane lahmacun geldi.
Doğru. Bizde porsiyondur.
Porsiyon yirmi dört tane, üç gün lahmacun yemiştik. Allah'tan ben yiyorum yani, sıkıntı yok. Beklese de yiyorum. Efendim zahmetli ama sonuç harika. Biraz sonra pişmeye gidecek. Artık hazır. Bir tek kıymayla kavuşması kaldı değil mi?
Tabii ki. Şöyle.
Haydi bakalım böyle. Bundan sonra el iş, el işçiliği değil mi?
Bundan sonra evet.
Yine
Şu biraz daha hafiften de şey olsun.
Adana usulü, Adana usulü, anam babam tarzı Adana lahmacunu.
Adana usulü. Adana lahmacun.
Pratik Adana'da içini hazırladıktan sonra sana lahmacununu yapıyorlar.
Misafirlerimiz evde hazırlasın abi. Getirsinler, bizler burada fırında pişiririz. Onlara bir çay ikram ederiz.
O sırada da
O sırada pişmiş olur abi. Ustalarımız hazırlar.
şimdi bakın bu hazır. Şimdi bu fırından nasıl çıkıyor? Porsiyon. Adana lahmacunu porsiyon olarak geliyor. Getirelim mi?
Evet, getirelim abi.
Hadi getirelim. Getirelim. Bu bir porsiyon mu?
Bir porsiyon.
Bir porsiyon beş lahmacun.
Bir... Evet, bizim Adana'da bir porsiyonda beş adet vardır.
Demek ki biz altı tane dediğimizde bize otuz tane gelmişti üç kişiye. <laughs> Öyle bir hata yapmıştık. Efendim bak çıtır bak. Bak evet. Görüyor musun bak böyle yavaş yavaş bırakacak. Çıtır çıtır lahmacun. Limonu sıkıyorsun değil mi?
Tabii limonu sıkıyorsun.
Limonu sıkıyorsun.
Limonsuz olmaz abi.
Ondan sonra afiyetle.
Afiyetle yiyorsun.
Kardeşim çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz Mert abi. Hoş geldin, şeref verdin abi.
Vallahi iyi ki varsınız. Sizi seviyorum.
Sizler de. Sizler de abi.
Adana usulü lahmacun nasıl yapılır? Cihangir şefim tık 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 anlattı. Rehber devam ediyor.